Sanırım ya.
Kamera bizi çekmiyor değil mi?
Şu an çekiyor olabilir hafiften. <laughs> Hafiften çekiyor olabilir.
Yoksa.
Ya var diye düşünüyorum ya. Bence soralım. İhtimal yok gerçi ama. Kolay gelsin. Olacağını düşünmüyorum ama gene bir şey sormak istiyorum. Küçük hafıza kartınız var mıydı? Oha, evet dedi. <laughs> Şu an çok şaşırdım.
Kaçlık istiyorsunuz?
E, altmış dörtlük olabilir, yüz yirmi sekizlik olabilir.
iki, dört, altı, yedi tane.
Aa, umutsuz olarak girmiştim tamamen.
Ummadık taş yarar baş.
Vallahi haklısın abla. <laughs> Ha, markalar Blue.
Burası yüz altmış dört buçuk.
Kolay gelsin.
yüz yirmi sekizlik var.
Tabii.
altmış dörtlük de var. Fiyatlarını söyleyeyim mi?
E, markaları daha önemli olacak gibi sanki. Hepsi aynı mı?
Link. Evet.
Tamam. Bir yüz yirmi sekizlik söyleyelim.
Bir sadece bunlar kaldı sanırım.
Ve altmış dörtlük, gerisi önemli değil zaten.
Bakayım hemen.
Buyurun.
Kusura bakmayın. Estağfurullah, ne demek. Buyurun. Teşekkürler.
Bu yedi yüz kırk beş T L.
Gözüm açıldı bir anda. Yeni uyandım. <laughs> yüz yirmi sekizlik değil mi?
Evet.
Harika.
Bunu da söyleyeyim hemen. Evet. Bu da bakabilir misin? İşin var da orada da. Bu da üç yüz altmış T L.
üç yüz altmış.
Evet.
Normal Samsung'larla aynı fiyatta şu anda onlar sanırım ya.
Kamera bizi çekmiyor değil mi?
Şu an çekiyor olabilir hafiften. <laughs> Hafiften çekiyor olabilir.
Yoksa.
Ya ben onu Teknosa'dan falan da alsam büyük ihtimal Samsung'u gene aynı fiyatını alacağım. Öyle tahmin ettim.
Olsun.
<laughs> Değil mi? Ee, şey küçük pil alabilir miyim Varta'nın?
Tabii şöyle dörtlü var. İsterseniz ikili var.
Dörtlü alayım ya. Fiyatta şey yapmayacaksın değil mi?
Bu da yüz yirmi beş T L.
Ya o neden böyle?
Ama varsa
Hayır biliyorum. <laughs> Aldığım fiyatları da biliyorum.
ama şöyle Duracell de var isterseniz.
Yok.
seksen lira. Varta'nın ikilisini diyeyim size.
Dört tane lazım bana.
yetmiş beş T L.
yetmiş beş yüz elli. Bir şey söyleyeyim mi? Bence başka yerden alayım. <laughs> Kolay gelsin.
İyi günler.
Sağ olun. <laughs> Oğlum çok pahalı lan. Oha. Ama çok güzeldi bence. <laughs> Oğlum yani şu an ben Hamsiköy sütlacı ne kadar oldu? Şu an onu çok merak ediyorum mesela. Yani umarım çok sıkıntı yaşamayacağız. Yaşarsak da yapacak bir şey yok yani.